Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kedilere mama vereceğiz. E, kedi bulmuştuk. E, o falan doğurmuştu. Bir sürü yavruları oldu. Ve şimdi ona mama vereceğiz. Hangi mama kabına koyacağız? Bu mu? Bu mu? Bu. Arkadaşlar ben şuna koyayım. Şimdi açalım. Kedilerimizin yemeği zor açılıyor.
Yardım etmemi ister misin?
Olur. Şimdi annem açıyor. Şöyle açtı. Anne. Şimdi şöyle bir kıvamda göstereyim. Şimdi bunu laps diye döküyoruz değil mi? Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Bunun düşmesi için bayağı uğraşacağız.
İstersen yardımcı olabilirim ama.
Kurban eti mi bu? <laughs>
Hayır, kedi maması.
Arkadaşlar kurban eti kokuyor.
Dur ben sana yardım edeyim.
Yemin var ya.
Bırak bir. Bana bırak.
Heh, tamam. Tamam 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 tamam, tamam. Ben yapayım ben. Him. Sen ye. Bu yesin şimdilik. Bunlar yesin. Birazdan tekrar koyarız. Size çevreyi göstereyim. Şöyle ee, çok görünmüyor. Ama daha doğrusu şöyle park var.